Herkese merhabalar sevgili dostlar. Kısacık bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Bu benim Almanya'ya geliş süreciyle alakalı çok soru gelmeye başladı. Ben bunu iki videoda hem denklik hem de vize sürecini iki videoda anlattım arkadaşlar. Ben sadece şunu özetle söyleyeyim. Sadece kendi tecrübemi paylaştım arkadaşlar. Bunun dışında hiçbir bilgim yok. Hiçbir bilgim yok. Yani oradaki kanunlara, meslek odasının işte nasıl ilerlediğine, nasıl karar verdiği ile alakalı ya da buradaki işçi bulma kurumunun neye göre karar verdiği ile alakalı hiçbir bilgim yok. Türkiye'deki biz kendi ülkemizdeki kanunlara, kendi yani oradaki yasalara çok hakim bir toplum değiliz. Ki buradakine hakim olmam dilden dolayı çok zor. O yüzden dediğim gibi ben sadece kendi sürecimi anlattım. Kendi tecrübemi paylaşmak istedim. Yani ben alaylı biri olarak, çıraklıktan yetişmiş biri olarak bunu işte ne dedim? Benim kalfalık belgem 16. maddeydi. Bu yüzden kabul gördü. Kalfalık belgem 16. madde olduğu için kabul gördü arkadaşlar. Ve ben o videolarda dedim ki elimdeki bütün belgeleri, yani usta, öğretici, ustalık, kalfalık, işte özelden aldığınız sertifika, iş yerinin ruhsatı, CV, her şeyi tek tek anlattım. Ve kendi tecrübemi, sadece kendi evraklarla alakalı bilgimi paylaştım. Şimdi bana şöyle soru geliyor. 35. madde kabul olur mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Bunu danışmanlık firmaları, birçok danışmanlık firması diyor ki 16. alaylıysanız, çıraklık okulundan kalfalık belgenizi aldıysanız 16. madde istiyorlar. Meslek liseliyseniz zaten sorun yok. Ama sadece bunlarla bitmiyor. Buradan bir iş yeriyle sözleşme de yapmanız gerekiyor. İşte bu danışmanlık firmaları size iş yeri ayarlıyor. Sözleşmeyi de yapıyorsunuz. Sizin denklik sürecinizi de onlar yönlendiriyor zaten. O yüzden bu kurumsallaşmış danışmanlık firmalarını bulup onlara sorarsanız çok daha sağlıklı bilgi alırsınız. Çünkü onlar bütün her şeye çok daha hakimler. Benim alanım değil bu iş. Yani çok enteresan bir soru geldi. Yani böyle bir ben sanki ben buradaki her şeye hakimmişim gibi böyle çok saçma bir soru geldi. Finlandiya'da çalışıyorum. Almanya'ya gelsem çalışma izni alabilir miyim? Nereden bileyim ben? Ben nereden bileyim? Yani Ben Çalışma Bakanlığı'nda, buradaki Çalışma Bakanlığı'nda falan iş yapmıyorum yani. Ben buraya geleli 5 ay olmuş. Buradaki daha doğru düzgün hiçbir şeye hakim olmayan birisiyim. Böyle sorunun gelmesi çok bana tuhaf geliyor arkadaşlar. Yani birileri art niyetli soru mu soruyor onu anlayamadım yani. Bir art niyet mi var acaba? Beni mi sınıyorlar acaba? Çok merak ediyorum. Bu nasıl bir sorudur? O yüzden arkadaşlar bakın, ben hakim değilim bu konulara. O yüzden kurumsallaşmış danışmanlık firmaları bu konulara çok hakim. Size bütün detayları, her şeyi paylaşıyorlar onlar. Her şeyi ne istiyorlar? Öncelikle evrak soruyorlar arkadaşlar. Kalfalık belgeniz diyor ki alaylıysan kalfalık belgen kaçıncı madde? 16. madde diyor dediğiniz zaman tamam diyorlar. Ama 35. maddeye hayır diyorlar. Neden hayır dediklerini de bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. O yüzden sağ olun, ilginiz var, ilgi gösteriyorsunuz, mesaj atıyorsunuz ama bu konulara hakim birisi değilim. Korkuyorsunuz, para kaptırmaktan korkuyorsunuz. Çünkü dolandırıcılık olayları çok fazla olduğu için bizim ülkemizde maalesef, maalesef çok fazla dolandırıcılık olayı oluyor bizim ülkemizde nedense. Ama kurumsallaşmış firmalar var. Bunlara gidin sorun. Her şeyi size tek tek izah ediyorlar arkadaşlar. Ne gerekiyorsa. Ve bunlar siz illaki para isteyecekler arkadaşlar. Ama bunlar işe başlamadan para istemiyorlar. Biliyorsunuz dolandırıcıların genel huyu bir işe başlamadan önce para isterler. Parayı ister, ortadan kaybolur. Ya da size 3-5 evrak gösterir, paranızı alır, ortadan kaybolur. Ama kurumsallaşmış firmalarda böyle bir sıkıntı olmaz. Var bunlar. Instagram'da da bulabilirsiniz bunları. Birçok yerde de varlar. Gidin adreslerine gidin, onları bulun. Yani adreslerine gidebilirsiniz, sorabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Yani onlar kurumsallaşmış firmalar kaçmıyor, göçmüyor. Bunlar var yani. Birçok şehirde de varlar. O yüzden bunlarla irtibata geçerseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Sizi de kimse dolandırmaz kolay kolay. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Benim bu süreçle alakam sadece o iki videodaki tecrübe. Onun dışında hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bilgiye hakim değilim buradaki. Bunun dışında şunu da söyleyeyim. <clears throat> Ben YouTube'a birçok video yükledim. Bu videoları hani bilgi amaçlı paylaştım. Bunun haricinde çok fazla özelden soru geldiği için dedim ki ya hadi canlı yayınlarla insanların sorularını en azından dilim döndüğünce saçları görmesem de cevaplayayım dedim.
Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, o da yetmiyormuş. Gördüğüm kadarıyla o da yetmiyormuş. Yani video paylaştım, yetmedi. Canlı yayınlarda soru cevapladım. O da yetmiyormuş. Özelden soru cevaplamamı isteyen birçok insan var. Birçok yazan arkadaşlar var. Bu yazan arkadaşlardan ricam bu YouTube videolarını izleyin. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Özelden soru cevaplayamam. Kusura bakmayın. Yani canlı yayınlardan zaten soru cevaplıyorum. YouTube'daki videolarla zaten birçok sorunuzun cevabını aldığınızı düşünüyorum. O yüzden özelden soru cevaplamak mümkün değil. Hani bunu şahsileştiren insanlar var. Ya ne olacak bir soru cevaplayacaksınız diye hani sanki sadece o kişinin sorusunu cevaplamıyormuşum gibi algılayanlar var. Öyle değil arkadaşlar. Bana günde bir iki tane değil. Günde bir bakıyorsun 30, 40, 50 tane mesaj geldiği oluyor. Şimdi ben bunların hepsine tek tek yetişmem mümkün değil. Yani yanıldım. Bakın açık söyleyeceğim. Ben öyle şeyi sevmem. Dolambaçlı yollardan gitmeyi sevmem. Açık söyleyeceğim. Bugüne kadar bir kişinin sorusunu cevaplamak istedim. Bir saat yazıştık arkadaşlar. Bir saat. Bir kişiye bir saat. Çünkü saç konusu evet hayırla geçiştirilecek konular değil. Benim o YouTube'a yüklediğim 10 dakikalık videolar aslında 6 saatlik videolar. <laughs> Yani o yüzden 5 saatlik videolar ama kısaltılmış bir şekilde yüklüyoruz onları. Yani daha kısa, öz bir bilgi paylaşmaya çalışıyoruz. Yani bu saç konusu öyle evetle hayırla geçiştirilemez. Böyle bir şey, böyle bir dünya yok. O yüzden kusura bakmayın. Yani dediğim gibi canlı yayınlarda Instagram'dan, YouTube'dan takip edersiniz. Canlı yayın bildirimlerini açarsınız ve canlı yayın yaptığım zaman da gelirsiniz o videolar. Orada canlı yayında sorularınızı cevaplayabilirim. Ama onun dışında maalesef özelden soru cevaplamıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.